Buna göre K, L, M hatları boyunca görülen kıyı tiplerinin genel özellikleri sırasıyla aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Bakalım. K merkezi nerede görüyoruz arkadaşlar? Şurada K merkezi var. Bakın L merkezi burada. L merkezi Dalmaçyalı kıyı tipi ve M merkezi burada. M merkezi de tamamen boyuna kıyı tipi olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar burada. Ve bakalım K, L, M sırasıyla K merkezinde neyi görüyormuşuz burada? Limanlı kıyı tipi var. Dağlar kıyıya paralel uzanmıştır. Hayır, böyle bir şey yok. K merkezine gitti. Tek tek bakıyoruz. Akarsu vadileri deniz suları altında kalmıştır. Doğru. Bu K merkezi için doğru. Kıyıya paralel uzanan dağların alçak olanları sular içinde kalarak kıyıya paralel adalar oluşturmuş. L merkezindeki Dalmaçyalı kıyı tipi doğru. Dağlar kıyıya paralel uzanır. Doğrudur. O da M merkezdir arkadaşlar. Cevabımız B seçeneği olacaktır. Tekrar ediyorum. K merkezde limanlı, L'de Dalmaçyalı vardı ki Dalmaçyalı'yı söylemiş zaten. Ve M'de de paralel yani boyuna kıyı tipi vardır. Cevap B seçeneği. Akarsuların aşınım ve birikim şekillerinin anlatıldığı coğrafya dersinde öğretmen yukarıdaki görseli yansıtarak öğrencilerine sorular sormuştur. Akarsu kesitinin kopuk mendereslere rastlanmasının temel nedeni nedir? Ülkemizde yaygın olarak nerede rastlanır? Değerli arkadaşlar, ülkemizde yaygın olarak nerede rastlanır diyeceğiz? Tabii ki de Ege bölgesinde. Hocam seçeneklerde Ege bölgesi yok demeyin. Batı Anadolu Ege bölgesi olarak geçiyor arkadaşlar. Marmara, İç Anadolu değil, Orta Anadolu değil, Batı Anadolu olacak. Peki neden bunlar sık sık bu şekilde kopuk menderes oluşturuyor? Çünkü şundan dolayı akarsu sık sık yatak değiştirir. Akarsu sık sık yatak değiştirdiği için eski yataklara böyle kopuk menderes olarak kalır arkadaşlar. Cevabımız A seçeneği olacaktır. Türkiye'deki ovaların bazıları Senozoik'in tersiyer dönemindeki göl tabanlarında oluşmuştur. Aşağıdakilerden hangisi bu alanlarda göllerin kurumasıyla meydana gelen ovalar arasında yer almaz demiş. Arkadaşlar tersiyer dönemde yani 3. jeolojik zamanda baktığımız zaman göllerin kurumasıyla Konya Ovası oluşmuştur, Aksaray Ovası oluşmuştur, Akşehir Ovası ve Muş Ovası oluşmuştur. Ama burada Ereğli Ovası'nın böyle bir oluşumu söz konusu değil arkadaşlar. Bu tektonik çöküntü ovasıdır diyeceğiz. Cevabımız B seçeneği. Türkiye'deki ovalardan bazıları Senozoik dönemin tersiyer dönemindeki göl tabanında oluşmuştur. Aşağıdakilerden hangisi bu alandaki göllerin kurumasıyla meydana gelen ovalar arasında yer almaz? Tersiyer dönem yani 3. jeolojik zamanda Tetis Denizi'ndeki 2. jeolojik zamanda Tetis Denizi vardı. Tetis Denizi'nin kalıntısı sonucunda oluşmuş. Mesela Konya Ovası buna örnektir. Ereğli Ovası buna örnektir. Aksaray Ovası buna örnektir. Akşehir örnektir ama Muş Ovası buna örnek değildir. Muş Ovası bir tektonik ovadır arkadaşlar. O yüzden cevabımız C seçeneği olacaktır. Bu ova diğer ovalara göre farklı bir özelliğe sahiptir. Ovanın kuzeyindeki karstik alanlardan denize doğru akan suların taşıdığı kireçlerin çökelmesiyle bölgede çok geniş travertenler oluşmuştur.
Bu alanların zamanla alüvyonlarla dolması sonucunda ova meydana gelmiştir. Ova basamaklı bir yapıda olması nedeniyle bu da traverten özelliğidir demiş. Bu parçada aşağıdaki ovalardan hangisi hakkında bilgi verilmiştir? Bakın bize ne diyor? Karstik alanlardan. Hocam ben karstik deyince nereye gidecektim? Akdeniz bölgesine gideceğiz. Çukurova bir delta ovası. Bafra Ovası bir delta ovası. Konya Ovası bir tektonik ova. Ceylanpınar Ovası bir tektonik ova. Ama burada Antalya Ovası'na baktığımızda bu şekilde karstik kireç taşının çökelmesiyle oluşmuş traverten özelliğine sahip ovaları görmekteyiz. Cevabımız A seçeneği. Aşağıdaki tabloda ülkemizde farklı bölgelerde yer alan dağ sıraları verilmiştir. Buna göre söz konusu dağların oluşumları ve özellikleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi ortak olduğu söylenir? Bakalım. İç Anadolu bölgesinde Erciyes, Melendiz, Hasan Dağı, Karacadağ ve Karadağ, Karacadağ. Güneydoğu Anadolu Karacadağ, Doğu Anadolu bölgesinde Büyük Ağrı, Küçük Ağrı, Tendürek, Süphan ve Nemrut Dağı, Ege bölgesinde Kula volkanları var. Bunlar arkadaşlar volkanizma sonucunda oluşmuştur diyeceğiz. Bakalım. Ortalama yükseltisi fazladır. Hepsi için değil. Yan basınçların etkisiyle esnek malzemelerin kıvrılması demiş. Bunlar kırık dağlar değil, volkanik dağlardır. Gitti. Akıcılığı az olan lavların geniş bir alana yayılması sonucunda kalkan volkanların oluşması. Bakın volkan deyince buraya atlamayın. Kalkan volkanı Karacadağ'da var sadece. Diğerlerinde yoktur. Gitti. Üçüncü jeolojik zamanda yaşanan volkanik faaliyetler sonucunda oluşmuştur. İşte hepsi de bu şekildedir arkadaşlar. Genel olarak bunu söyleyebiliriz. Cevabımız D seçeneği. Aşağıda bir dış kuvvetin Türkiye'de etkili olduğu alanlar renklendirilerek gösterilmiştir. Bu dış kuvvet aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım, etkisi zayıf olan yerler verilmiş, orta kuvvetli etkili ve kuvvetli verilmiş. Özellikle Tuz Gölü çevresi ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde çok şiddetli. Kurak ve yarı kurak alanlarda, bitki örtüsünün cılız olduğu yerlerde en etkili olan dış kuvvet rüzgarlardır. Dünyada en fazla çöllerde görülmekle birlikte Türkiye'de İç Anadolu ve Güneydoğu Anadolu bölgesi çok yaygındır. Cevap B seçeneği. Aşağıda Türkiye haritasında bazı yer şekli verilmiştir. Bu haritadan yararlanarak Türkiye'de etkili olan aşağıdaki dış kuvvetlerden hangisinin dağılışı gösterilebilir? Değerli arkadaşlar, baktığımızda normalde Türkiye'de çok etkili olmayan ama dağların yüksek kesimlerinde etkili olan bir dış kuvvetimiz var. Nedir bu? Buzullardır. Buzullara baktığımız zaman özellikle dağların yüksek kesimlerinde, yüksek dağlık alanlarda Hakkari Cilo Dağları, Buzul Dağları, Doğu Karadeniz Dağları, yine baktığımız zaman Uludağ üzerinde vesaire buzul aşınım ve birikim şekillerinde ne yapabiliriz? Rastlayabiliriz. Dediğim gibi dağların yüksek kesimlerinde etkilidir. Türkiye'de çok etkili değildir. Çünkü Türkiye orta kuşakta yer alır. Cevap A seçeneği.
Aşağıdaki tabloda ülkemizde yer alan bazı dağların oluşum ve yer aldığı bölgeler işaretlenmiştir. Buna göre tablonun tamamının doğru olabilmesi için hangi dağın bulunduğu satırın işaretlenmede düzeltilmesi gerekir demiş. Bakalım. Erciyes Dağı bir volkanik dağ, İç Anadolu'da yer alır. Doğrudur. Canik Dağları bir kıvrım dağı, Karadeniz'de yer alır. Doğrudur. Tendürek Dağı bir kırık dağ değil. Tendürek Dağı bir volkanik dağdır arkadaşlar. Doğu Anadolu bölgesinde yer alır. Doğru ama volkanik olması lazım. Yanlış bu. Yunt Dağı evet Kırıklı Dağ Ege bölgesinde. Sultan Dağları'na baktığımızda Kıvrım Dağı ve Akdeniz'de doğrudur. Hangisi yanlışmış? 3 numara yani C seçeneği. Aşağıdaki haritada Türkiye'de bazı kıyı tipleri gösterilmiştir. Bu kıyı tiplerine bakıldığı zaman boş bırakılan kısımlar aşağıdakilerden hangisiyle ne yapılır? Tamamlanmaktadır diye sormuş. 1 numaraya baktığımızda Antalya Finike Kaş çevresi. Bakın 1 numara. Burada arkadaşlar Dalmaçyalı kıyı tipini görürüz. Burada Dalmaçyalı kıyı tipi. 2 numaraya bakıyorum. 2 numarada Karadeniz'de dağların kıyıya paralel uzandığı bölgelerde boyuna kıyı tipi görülür arkadaşlar. Cevabımız D seçeneği. Bakın zaten Skyr ve Fiyortlu kıyı tipi ülkemizde görülmez. Niye? Çünkü biz orta kuşakta yer alıyoruz. Skyr ve Fiyortlu kıyı tipi buzullarda görülür. Cevap o yüzden D seçeneği. Aşağıda bazı kıyı şekilleri gösterilmiştir. Fethiye, Ölüdeniz, bir de Antalya'da falezler gösterilmiş. Bakalım. Bu yer şeklinin ortak özellikleri arasında hangisi bulunur? Gelgit etkisiyle oluşmuştur? Hayır. Fethiye Ölüdeniz arkadaşlar dalga birikimidir. Falezler ise dalga aşınımıdır. Bakalım. Oluşturdukları yerlerde kıyı derinliği azdır. Hayır. Falezlerin olduğu yerlerde kıyı derinliği fazla ama Fethiye Ölüdeniz'in olduğu yerlerde nedir arkadaşlar? Kıyı derinliği azdır. O yüzden ikisi için ortak değildir. Evet bakın C seçeneği net bir şekilde diyor ki oluşumda dalga ve akıntılar etkilidir. Doğru. Burada Fethiye Ölüdeniz arkadaşlar baktığımız zaman bir lagündür. Dalga birikimidir. Ama falezlerde dalga aşınımıdır. Ama ikisinde de dalga ve akıntılar etkili olmuştur demiş. Cevap C seçeneği olacak.